9 Ocak Perşembe. İstiâze. Yüce Allah'a sığınmak. Eğer şeytandan gelen kötü bir düşünce seni ayartmaya çalışırsa hemen Allah'a sığın. Çünkü O hakkıyla işitendir, hakkıyla bilendir. İstiâze, kötülüklerden Allah'a sığınıp O'ndan yardım istemektir. Sığınma sözleriyle insan hem kendi acizliğini, güçsüzlüğünü hem de Allah'ın yüceliğini, kuvvet ve kudretini dile getirdiği için istiâze, kulluğumuzun en temel göstergesidir. İstiâzeyle yalnız olmadığımızı gönlümüzün derininde hissederiz. Alemlerin Rabbi olan Allah'a sığınmak bizi güvende kılar ve hayata güvenle devam etmemizi sağlar. Esasen istiâze sadece tehlikelerden korunmaya bağlı bir eylem değil, bir varoluş ahlakıdır. Muhtemel tehlikelere karşı en sıkı tedbirleri aldığında bile Müslüman, varlığın tek sebebi olan Rabbine sığınmayı ihmal etmez. Bilir ki, kâinata hükmeden yüce Yaratıcı'nın izni dışında hiçbir şey gerçekleşmez. Sevgili Peygamberimiz başta insanı özünden uzaklaştıran, taşkınlığa ve günaha sürükleyen şeytan olmak üzere her tür kötülükten Allah'a sığınmıştır. Yine ahlaki zaaflardan, iyi bir kul olmaya engel olacak her türlü fenalık ve günahtan, dünyevi sıkıntı ve felaketlerden de Allah'a sığınmıştır.